Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Resident Evil 4 Remastered şeyini oynuyoruz, demosunu. Bildiğiniz üzere bu serinin en güzel oyunlarından biriydi. Yani çıkalı da bayağı oldu. Onu yeniden uyarladılar. Günümüz teknolojisine, ekran kartlarına vırt zırt işte siz anladınız. Bakalım nasıl olmuş. Resident Evil. Valla ben bu serinin sadece 5'ini oynadım aynen. O da bayağı güzeldi. Bu Afrika'ya falan gidiyorlardı ya.
September 30th, 1998.
Ama 4'de bayağı şey yapıyorlar.
It's a day I'll never forget.
Bakalım bize.
The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella.
Uykum geldi ya. Saat kaç oldu? Oo.
Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky.
Bugün Sons of the Forest çekecektim. Ama bayağı gecikti. Bu Windows'la ilgili biraz sıkıntı yaşadım.
I was asked later to join a top secret government program.
Onu düzelttim. Abone ol butonu gibi bir şey yapacaktım. Onu da beceremedim daha doğrusu.
Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me.
Oo, bizim
But at least I kept my mind off everything.
Umbrella şirketi mi lan bu? Hı?
If I could just forget what happened that night.
Ne geldiyse başımıza o şirketten geldi zaten bu oyunda.
Pain. Even for a second. This time, it can be different. It has to.
Çok düşünme lan. Çok düşünmek sıkıntı abi. Oy. Mouse şeyimi biraz yükseltebilir miyim acaba? Kamera. Kontrol. Mouse. Mouse nerede lan? Bakalım şey oynarım. Hı. O neymiş şundan? Ehe.
Vallahi görseller bayağı iyi yani. Eğer yanlış hatırlamıyorsam bir çiftlik evi gibi bir yere gidiyorduk biz. Orada bir dayı vardı. Elinde pompalıyla mompalıyla. Run.
How far could he have gone?
Tamam. Ulan Atlas 2. Bu ne? Abav. Kardeş dilek dilemenin sırası değil şimdi. Iy, ıy, ıy, ıy. Şimdi oyun benim şeyi Xbox kontrolcüsü <laughs> PlayStation sanıyor herhalde. Değil kardeş. Oyunun sesi de mi az? Bir saniye. Yok, hepsi şeyde. Neyse. Aynen oraya. Dayının evi değil mi bura? Oo. Aslında alıp oynanılır da. O bayır.
Anyone home?
Evde kimse yok mu lan? Dayı. Vallahi dayı çıktı herhalde öbür taraftan. Aha, sıçtık. Yine bir dinsel şey var. Ne? Nice. Vıt vıt. Ulan bak, yatakta yemek yiyorsunuz. Ondan sonra abi ağzım yüzüm çarpıldı. Zombi oldum bilmem ne. Oğlum şu yatakta şu yemeği yemeyin işte. Küre al lan eline küre. Aha. Gene bir satanistlik. Buraya anahtar istiyor, tamam. Burada ne yazıyor?
Kesin manyağın biri vardır ha orada. Aba. Kardeş bir de asker olacaksın. Adam arkanda lan.
Sorry to barge in like this.
Eğitim gördüm diyorum bir de. Adamın gözleri kırmızı kırmızı. Daha ondan neyini konuşacaksın sen?
Busco a un policía. Vino aquí?
Dayı okuyor önce. Abi sen o adamdan bir şey öğrenemeyin. Boşuna uğraşma. Neymiş? Polis miymiş lan adam? Lan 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 arkana bak. Abav. <laughs> Şeytan çarpmışa döndü lan adam. Aha.
This is
Al abi keyimizi al. Ne bir şeyi? Abo. Tavşan haşlama. Ulan adam kullan abi. Ellamamız yok mu bizim? Ha? Abo. Gene bir manyakların içine düştük bizden. Oğlum Outlast'ten kurtulamadık, bir de bunlar geldi başımıza. Çek kardeş çek, emaneti çek ki bunlar bizi vallahi diri diri yer. Sabaha iş var. Saat 7'de uyanacağım.
Hey!
Saat 2 olmuş, daha ben oyun oynuyorum. Ya bunun hatırına bir insan beğenir lan. Beğenir beğenir. Al abi telsizi de al.
I read you. What's your situation?
O da gitti.
The hell's going on?
Ulan neye elini atsan kuruyor oğlum. Sen de bir Shot. Silah değiştiremiyoruz mu kardeş? Al abi al. Silah geç. Şu an şeyin hiç sırası değil. Burada bir şey yok. Buradan gidelim.
What was that?
Biri geliyor. Lan.
No fucking way.
Dayı sen ölmedin mi? Dayı, dayı. Dayı o boy.
This just keeps getting worse.
Dayıcım sen o eğri boynunla nasıl şey yapacaksın beni, saldıracaksın lan? Aha. Bunlar Rusça mı konuşuyor lan bunlar? Kafana. Oğlum. <laughs> Heh, sıçtık. Bıçağımız nerede lan? Kaç kaç kaç. Heh. Oha, ta oradan nasıl vuruyorsun lan bana? Aha, montajladı vallahi. Kaç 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 kaç. Kaç ki bunlar bizi öpecek. Seni var ya öpeceğim o. Kesin burada şey vardır. Daha büyük ağababaları vardır. Ne oluyor lan? Kızı bağlamışlar.
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here, what's your sit rep?
President's daughter, Baby Eagle.
Bu Şavay Alamor muydu lan bu?
It's likely she's in this village.
Neydi bu kızın adı? O mu acaba bu?
Our intel was correct then. Well done.
Yoksa ben çok farklı kafalarda mıyım?
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Logo.
Copy that. I'll see what I can find.
Hadi hemen bul kardeş.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are...
Aha gene bir şey geliyor vallahi. Gene geliyor manyaklar.
Gotta go. Talk later.
Abo.
I'll let myself out.
Oğlum biz ninjayız lan, ninja ninja.
Dayı sen zombi misin? Akıllı mısın? Nesin sen ya? Vallahi çok zeki duruyorlar. Öyle zombili mombili değil. De bize bir şey lazım ya. Mermi mermi. Vallahi var ya 10 numara oyun olmuş lan. Görsellikler. Karga gel. Yani gibi karganın ha. Oh. Oh oh oh. Bir al kardeş. Tamam. He bu şey. Tamam anladım. Crafting zımbırtısı değil mi bu? Aynen. Lan sen silah geçsene. Geçtin mi silah? Hı? Bir doldur kardeş mermini. Tamam. Vallahi herhalde şeyin bunu yok yazmıyor. Save noktası mıydı acaba ora? Hangi oyunda da bu klavyeden save noktası yapıyorduk, yazıyorduk. Arkadaş. Şuna bak, kurtların ne haline bak lan. Al kardeş. Vallahi herhalde böyle ilerleyeceğiz biz ya. Bir şey birini arıyoruz da bu. Aha. Abi sen silahı niye bıraktın ya? Kardeş. Aha. Ya bu silahı niye bıraktı ya? Dur lan. Şimdi mapın sırası değil. Lan nereye gittik biz? Çok yanlış yere gittik. Böyle kafana indiririm ha mermiyi. Bir daha ayağına.
Oğlum. Aha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aha. Dayıcım senin... <laughs> Abo. Adam resmen bizi dilledi lan. Dilledi. Ne olmuyor ya? Ulan sizin tipinize var evet tipinize. Kardeş şeye geç. Yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Silaha geç. Tamam. Burada mouse'un hassasiyeti çok kötü ya. Bunu artıramadım. Niye artıramadım? Volume diyor. Controls tamam. Tip A buton. B. Tip C. Buton. Tamam, bu bizim şey değil mi? Kontrolcü değil mi? Aynen. Tekrar deneyelim. Ha, tamam, şimdi bizim kontrolcüye geçti. Ben. Oğlum bak. Ulan nereden çıkıyorsun sizden? Hı? Şu geber de o dönüşecek tekrardan. Kaç. Kaç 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 kaç. Ulan sizin ne tuzağınız bitti ne şeyiniz bitti oğlum. Onu aslında ben... Abo.
Montajladı, montajladı, montajladı. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu zaten oyunun demosuydu ama oyunu bayağı beğendim yani. Oynarım belki de. Oyna derseniz beğenin, yorum yapın. Kardeş sen bu oyunu oyna derseniz oynarım. Oyun daha çıkmadı da çıkar yani, yakında çıkacak. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.